Evet dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir izometrik, böyle kendimizi John Wick tarzında hissedebileceğimiz tatlış mı tatlış bir oyunla karşınızdayım. Oyunun adı bu. OTXO. Artık nasıl okunuyorsa böyle bir oyun. Steam Deck'te bu oyunu, bak grafiğinin böyle olduğuna bakmayın. Kanlı bir oyun bu arada. Gayet de keyifli, kanlı. Severseniz eğer böyle bir malikane gibi bir yerdeyiz. Malikanenin içinden geçiyoruz tabiri caizse. Yine diğer izometrik tanıttığım oyunların mantığında bir oynanma stili var. Bu oyundaki temel amaç elimizdeki silahı kullanarak adamları öldürüyoruz. Fakat elimizdeki silahla ilerleyemiyoruz. Gördüğünüz gibi mermiler çok az. Adam vurdukça silahlarını alıyoruz. Böyle böyle ilerliyoruz. Bak. Allah Allah, çok. Bir saniye. <clears throat> Unutmuşum. Bir saniye. Şimdi bak. Bu arada öldükçe bildiğim kadarıyla şey oluyordu. Harita falan değişiyordu. Bir dakika, tekrardan bir şey yapayım. Şansımı deneyeyim. Çok şey geldi bir an için ya. Ha bak, gördüğünüz gibi. Ha, bunda yavaşlatma diye bir şey de var. Ha, bunu kullanayım bari. Bu ne? Ha, bir dakika, ben bunu attım, bitti. Şimdi kaç kaç kaç. Aldık silahımızı. Şu fantaziye gerek yok. Adamı yumrukla öldürmeye çalışıyoruz. Oyunun müzikleri çok güzel bu arada ama kıstım teliften dolayı. Hop. Bunu da vurduk. Silahları sürekli atıp atıp ilerliyoruz. Çünkü mermiler çok sınırlı sayıda bu oyunda. Heh, en sevdiğim silah P90. Her zaman severiz. CS'de de sevdik. Bu oyunda da bayağı keyifli P90'la oynamak. Hop. Tamam. Kamera açısı birazcık böyle farklılaşabiliyor. Bu tamamen benim oynayışımla alakalı. Eğer ki bak eliniz alıştı mı yerli bu John Wick olursunuz yani bu oyunda. Bir el daha gideyim. Elimde silah var mı? Bunu istemiyorum ya. Neyse dur. İnşallah mermimiz tam olur diyecektim de.
Hop. Tamam. Şu silah yine her zaman. Tamam. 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 Hızlı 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 hızlı. Tamam. Bak. Adam içimden geçti az önce, bir saniye. Evet. Zaten canım çok azdı. Öleceğim kesindi. Dostlar kesinlikle öneririm. Benim ilk üçüme değil de ilk yani dördüncü, beşinci oyunum olur bu tarz izometrik oyunlarda. Zevkli bir oyun. Alışması biraz zaman alabiliyor Steam Deck'te. Aklınızda bulunsun. Ama çok keyifli bir oyun. Bir kere şans verin derim. O zaman ne yapıyoruz? Bir sonraki Steam Deck videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlarım benim. Seviliyorsunuz. Hatta.